İtfaiyeye zor anlar yaşattı. Buzlanma kazaları da beraberinde getirdi. Evine gitmekte olan İzzet Toprak, Sanayi Mahallesi'ndeki yokuşa hızlı girince kaygan yolda kamyonun hakimiyetini kaybetti. Dikkatsiz sürücü inşaat halindeki bir binaya çarparak durabildi. Olay yerine gelen itfaiye binayla kamyon arasında sıkışan İzzet Toprak'ı kurtarmak için uzun süre uğraştı. Kurtarma çalışmaları uzayınca Toprak'ı uyanık tutmakta bir hayli güç oldu. İki saatlik uğraşların sonunda kamyonun kesilmesiyle kurtarılabilen Toprak, ambulansla Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ve otopark mafyası yine kan döktü sayın seyirciler. Beşiktaş'ta üç yıldır devam eden otopark tartışması otopark sahibinin öldürülmesiyle noktalandı.
Beşiktaş Ortaköy'de otopark işleten Halit Kayık, iş yerine gelen kimliği belirsiz iki kişinin saldırısına uğradı. Göğsünden ve karnından aldığı kurşun yarasıyla Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırılan Halit Kayık, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olayı duyup hastaneye koşan yakınları sinir krizleri geçirdi.
Önüme girme. Girme önüme.
Otopark mafyasının işletmeye almak için üç yıl önce de otopark sahibini kurşunladığı ve molotoflu saldırılarda bulunduğu belirlendi. Saldırganları yakalamak üzere harekete geçen polis, üç yıl önceki olayları azmettiren ve hala cezaevinde bulunan Erdal Kara'nın adamları üzerinde duruyor.
Bültenimizin sonuna geldik ancak günün tüm önemli gelişmelerini, ayrıntıları ve canlı bağlantılarıyla saat on dokuzdaki Kanal D ana haberde bulacaksınız sayın seyirciler. Yeniden birlikte olmak dileğiyle sizlere iyi akşamlar diliyoruz.